La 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 Thank Dünyadaki düzenli ve tedbirli çocukların düzgün, düzgün, bakımlı ve temiz dişlerinin temsilcileriyiz. Ben düzgün, ben bakımlı, ben de temiz. Bol bol süt içen temizli temiz meyveleriz. Temiz temiz Bizler ise dünyadaki düzensiz ve dağınık çocukların bakımsız ve korunamamış dişlerini temsil ediyoruz. Ben çürü. ben kırık, ben de hasta. Bol bol, bol, bol. yeriz. Çikolata, şeker, pasta. Ben bakımlı. Sizlere bir dişin yapısını kendi üzerimde tanıtmaya çalışacağım. Görebildiğimiz beyaz kısım benim bu yata Bir dişi. Diş özü. Bir <laughs> Ben tenisti neden bu kadar temiz ve lekesiz olduğumu anlatayım. Sahibim bana zarar verecek sert cisimler kırmaz. Çok soğuk ve çok sıcak şeyleri yemez ve içmez. Bol bol süt içip meyve sebze yiyerek beni besler. Her yemekten sonra beni fırçalar. Ağzımı bol suyla çalkalar. Altı ayda bir muayene ettirir. Ben kırık. Bir gün sahibim benimle fındık kırarken, <laughs> ay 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 Oo, bir de bir ay, benim da böyle başladı. ay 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 hop! ay ama bu sefer ben de ona işkence yapacağım. Öyle sızlatacağım ki onu ağlatacağım. Sen de dişlerini koruyup bakımına dikkat etseydin şimdi bu ağrıları çekmezdin. Ben de meyve sebze yiyerek süt içmelisin. Eğer çikolata pasta yersen hemen dişlerini fırçalamalısın. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı. La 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 la. La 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 la